Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü şarkıcı çok uzun zamandır tedavi görüyordu ve maalesef başaramadı. Hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Bir süredir tedavi gördüğü öğrenilen şarkıcının hastalığına yenik düştüğü öğrenildi. Hoş geldin, sen bizdensin, Vardar Ovası, Sarmaşık Güller ve Köylü Güzeli gibi şarkıları seslendirmesiyle tanınan ünlü şarkıcı Ayla Başar'dan hayranlarını yasa boğan haber geldi. Sosyal medya üzerinden arkadaşının yaptığı açıklamada, "Can arkadaşım Ayla Başar uzun zamandır tedavi gördüğü hastalıktan dolayı Hakk'a yürüdü. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah" ifadelerine yer verdi. Sanatçının sevenlerinden ise taziye mesajları destek verdiler ve bizler de kanalımız olarak çok ama çok üzgünüz. Ünlü sanatçımız, ünlü şarkıcımız Ayla Başar'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.